Merhaba.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber rondodan köpük yapacağız. Ama tabii ki de siz bunları ailenizle yapın. Bize annem yardım edecek zaten.
Evet.
Şimdi biz Asya ile beraber bunları gıda boyası katacağız böyle. Ben yeşili seçtim. Asya moru seçti. Şimdi ben suyu koyacağım.
Benim
Köpüğü koyacağım. Basacağız ama ilk önce şimdi bunu açıyoruz.
çok komik.
Nasıl açılıyor bu?
Şöyle.
Heh, böyle döndüreceğiz.
Bir tane
Şöyle bunu çıkartalım ilk önce.
çıkarttık.
Şöyle koyalım. Sonra bunu da çıkartalım. Heh, tamamdır.
Heh.
Şimdi ilk önce suyumuzu koyalım birazcık. Çünkü bana da yapacağım.
Ben yağ koymak diyor.
Tamam Asya'cık, sen de birazcık sabun koy. Ama çok azıcık koyacağım.
Tamam.
Şöyle. Koyuyoruz Asya'ya, yeterli. Tamam bebeğim yeter.
Ve
Aşkım yeterli. Ay. <laughs> Sabun oldu elim bal gibi.
sabun. <laughs>
Şimdi ay, birazcık koyalım. Şimdi şunu takalım. Yanlışlıkla ilk bunu takıyordum. Şimdi
Kapanmıyor.
evet, takalım şunu. Taktım. İlk defa doğru düzgün bir şey yapıyorum. Ay, gıda boyası koymuyorum.
Önce biraz çevir.
Evet, iyice biraz. Şimdi gıda boyasını koyalım o zaman.
Evet şimdi.
Ellerim hep sabun oldu, ne yapacağım?
Evet oldu.
Ay, kayıyor.
Arkaya.
Dur ablası. Kolay çıkıyormuş ya.
Çok su kattın ona.
Ona süzer.
Çevireceksin Alya.
Seveceksin.
Çek.
Çek.
<laughs> Elimi silip geleyim o zaman ben. Annemden birazcık yardım aldık. Çünkü çok taşmıştı. Yarısını benim kavanozuma uğraştık. Bunu şimdi annemin Asya'nınkine yapacağız. Şimdi devam. Kulağım çınlıyor. Yeterli bence. Heh. Şöyle arkadaşlar çıkartalım bunu. Şuraya koyalım bezimizin üstüne. Şimdi bunu çıkartalım.
Açarım.
Oo, çok güzel oldu.
<laughs> Bakayım.
Arkadaşlar patladı. Patladı. Şimdi tabağımıza gıda boyalarımızı dökeceğiz. Karıştıracağız.
Adam.
Ay.
Krema, krem şanti.
Kerem sensin.
Krem şanti. Bana da dökelim.
Benim de ya.
Biraz daha yaparız.
Benim de derken.
Biraz renklendirin.
Evet, birazcık daha.
Dur dur Asya, hayır hayır hayır.
Neden?
Ne?
Şöyle elime sileyim arkadaşlar. Elime geldim. Şöyle şöyle. Bu arada burada oyuncaklarımız var.
Hayır.
Şöyle göstereyim oyuncaklarımızı.
Anne dökelim artık.
Dökelim artık.
Evet, dökelim.
Şöyle.
Azıcık.
Azıcık dökelim. Bir damla dök. Ay çok da inşallah çok renk vermez.
Ali Asya da kaşık ver.
Var ya.
Ha, var mı kaşık?
Bir tane daha dökelim şöyle azıcık da.
Dök dök renklensin.
Ha, rengini beğenmezsek daha çok dökelim. Çok koyu olursa sırıtır bence. Oha! Çok güzel.
Ve ben de.
Hayır hayır, Asya boya kat Ali'ye biraz daha. Asya boya.
Al boya katalım birazcık daha sana. Asya'nınkinin rengi biraz...
Karıştırın bakalım.
İlk başta niye o kadar koyuydu da şimdi bu kadar açıldı rengi? Şöyle annem de ekleyeceğim şimdi.
Birazcık daha boya ekle.
Şunları bir yedirelim.
Ben de ekleyeceğim.
Ekle.
Şu renk, şu beyazlıklar gitsin tabii ekleyeceğim. Belki az olursa daha koyarız. Çünkü şurada domino taşlarımız falan var. Onları koyacağız içlerine. En çok bulan kazanır oynayacağız. Elime geldi.
Asya sen biraz daha ekle.
Ben.
Asya'nın moru niye tutmadı? Mor birazcık daha koyu bir renk çünkü.
Ali ne kadar çok karıştırırsan köpüğün söner ama.
Evet.
Yani sıvılaşır.
O yüzden karıştırmayacağım. Birazcık daha şundan koyalım.
Birazcık daha şundan koyayım.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar yeşil benim en sevdiğim renk.
Bir de benim mor içeride mi?
Belli olur zaten yeşil yaptığımdan mor yanındayken.
Moda.
Seninki tam yeşil oldu. Asya'nınki gri gibi duruyor.
Gri gibi duruyor evet.
Birazcık daha dökmemiz lazım. Sen kenar kapını koy.
Üstüme hep sabun geldi. Şöyle karıştır karıştır.
Ay bu açılar ne kadar?
Anne birazcık daha yaparım bence ya. Az oldu bu.
Tamam, biraz daha köpük yap.
Şimdi benimki bu kadar iyi. Şimdi ben birazcık daha köpük yapacağım arkadaşlar.
Benimki de bu kadar ya. Anne.
Koyacağız kaplarımıza. Yeter. Ama birazcık daha koyacağız tabii köpük yapınca. Çünkü renklerimiz gidecek, açılacak daha fazla köpük koyunca.
Evet. Çok acıdı ha. Çok acıdı.
Koysak mı biraz? Şöyle. Yeterli.
Şu siyah kaşıkla ekleyebilirsin.
Ah doğru. Şununla biraz fazla olur. Şu küçük.
Azıcık daha koyayım.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Hayır babişko. Tamam koy hadi bitti. Bir de
Kaşıkla koysun o da.
sen de kaşıkla şöyle al koy bakalım ablası.
Çok köpürecek ama çok. Alya. Tamam Asya tamam.
Tamam tamam bebeğim. Bal gibi döküyor bir de.
<laughs>
Tamam aşkım. Şimdi şöyle kenara. Hadi su koysak mı? <laughs> Dur ablacığım dur dur yapma öyle.
Ana.
Silsek mi?
Sil sil.
Al şunu ya.
Gel ablacığım bak şunu da silelim gel.
Al şunu. Ben yeni kaşık istiyorum. Benim yeni kaşık ver.
Sen git yeni kaşığını al gel hadi.
Biliyor arkadaşlar yerlerini kaşıkların.
Benim ellerim hep şey oldu.
Kaşıkların yerlerini bildiği için getirebilir o kendi.
Yıkarız.
Çocuk kendi kendine öğrenmiş. Biz de bilmiyorduk ki. Neyse Asya gelmeden ben şunu halledeyim. Şu biz koysam biraz.
Birazcık koy tamam.
Çünkü arkadaşlar böyle güzel köpürüsün çoğaltmış.
<laughs> Geldi <laughs> gitti.
Geldi.
Hadi geç bakalım.
Bunu alma çıktı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kanka. Ha.
Ben benim morumu katarım.
Tamam yeter ama.
Yeter.
Birazcık boya katınca köpük katınca kat.
Aa!
Böyle. Ay ay ay.
Aha!
Sıkalım. İlk başta hiç yapamıyordum, artık yapabiliyorum.
1, 2, 3.
İnşallah çok köpürmez.
Tamam.
Yeterli.
Yeter bu var. Bu kadar yeterli. Al.
Yine elim sabun oldu şöyle.
Koy yanına anneciğim.
Bu kadar yeterli.
Ha yine oldu köpük.
Ya ben!
<laughs>
Almıyor yapmıyor.
Anne! Anne!
Tamam hadi.
Tamam ki. Fazla oldu. Fazla kat.
Benim de döken benim de dök.
Sen kaşığını aldın geldin değil mi ablacığım?
Ali Asya'da biraz koyar mısın?
Koyacağım anne dur. Heh.
Onun içinde şey var bak bir yanda dökme, içindeki bıçaklı ya.
Ondan bundan koyacağız. Sonra karıştıracağız ha.
Şöyle kaşıkla koyacağım çünkü.
Şunu ben alayım dur.
Anne şöyle. Heh. Şimdi rahat rahat yapabiliriz.
Ama şimdi şey yap. Bundan.
Dur ablacığım birazcık daha koyalım.
Krem şanti gibi ya.
Hani ilk başta çok komik oldu.
Ya.
Böyle krem şanti gibi döküldü ya.
Tamam Asya tamam.
Ya.
Yeter anneciğim ama Alya boyaları kaldır.
Hani ben birazcık daha koyacağım. Çok açık oldu.
Ama Asya çok koydu.
Asya'nınkini kaldıralım o yüzden boyayalım. Şuraya koyarsam burnum çok rahatsız edici.
Böyle yap. Eline gitsin.
Yine bu renkler oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi kulelerimizi dolduralım.
Da!
Burnunu burnunu her yerine mosmor boya.
<laughs> Ha, karıştırdım.
Bunlar Alya bunlar.
Kaçtı. Ben de. Ben de.
Sene de ya, sene de ya.
Elle bak.
<laughs>
Biz bunu normalde yapıyoruz. Hiç elleriniz falan bu kadar boya olmuyor.
Aha.
Şu anda tek başınıza <laughs> yaptığınız için böyle oldu.
Evet. Pasta ister misiniz?
Pişirini işe peki olacak ki.
Yıkayacağız.
Nasıl çıkacak? Ben bunu annesiyim.
Şimdi arkadaşlar bir tane doldurmaya çalıştım <laughs> gördüğünüz gibi. Her yerim var. Evet arkadaşlar, şimdi biz oyun oynamaya devam edeceğiz.
Ben bunu da
Bunları dolduracağız. Domino taşlarını koyacağız. Siz de bu kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim.
Videolarımızın devamını gelmek istiyorsanız abone olun.
Evet.
Ve siz bunu ailenizle yapabilirsiniz.
Beş.
Elim mahvoldu.
Elmas.